Evet, bizim dediğimizi bunu yaparsanız ileride sizin emekli maaşlarınız yükseleceği gibi işsizlik maaşı veya sürekli iş görme ödeneği konusunda sizin primleriniz yükselebilir. Peki nasıl olabilir? Örneğin işten size hakkınızı vermedi. Dava açtınız, mahkeme sonunda haklı çıktınız. Mahkeme dedi ki işte işçinin maaşı on bin T L olarak kabul edilmiştir. Artı işte bu kadar da sigorta primleri vardır. Bu primler de ödenmiştir. Yani prim dediğimiz zaman şöyle bir şey. Size S S K gün primi değil. Örneğin sizin e, fazla mesleki genel tatil ücretleriniz işveren size on milyar vermiş ama mahkemede altmış milyar çıktı. Bunu diyorum ben. Böyle bir durumda bazen biz şahit oluyoruz. Avukatlar bazen üstü körü iş yapıyorlar. Klasik bir dilekçe yazıp mahkemeye sunuyorlar. Mahkeme bir karar veriyor. Az çok olsun işçinin parası, işçi alıyor. İşte diyor ki ya efendim çok güzel oldu, hakkımı aldım gibi. Ve parasını alıyor, üç günde yiyip bitiriyor. Diğer arkadaşlar işte bu durumda aslında avukatların da müvekkillerin uyarması gerekiyor. Şimdi bizim hukuk servislerimizdekilerin çoğu sosyal medyada bizi takip ettiği için sürekli biz uyar-, uyarıyoruz. Mahkemeniz bitti. Mahkeme kararınız kesinleşti. Diğer arkadaşlar mahkeme kararınızı İşkur'a götürüp veyahut da en yakın sosyal sigortalar kurumuna S S K'ya götürüp üstü yani şöyle bir yazı yazsanız yeterli. Ben şu tarihler arasında bu firmada çalıştım. Ekte sunduğum kesinleşmiş mahkeme kararıyla birlikte benim işlem primlerim eksik ödemiştir. Günlerim eksik ödemiştir. Ben şu tarihler arasında fiilen bu işe çalıştım. Benim buradaki fazla mesai U G B T günlerimi eksik ödediği için mahkeme kararı ile şu kadar olduğunu sabit olduğundan dolayı bu sebepten dolayı, bakın dilekçe böyle, bu sebepten dolayı eksik primlerimin tamamlamasını firma hakkında idari işlem uygulamasını talep ediyorum. Bunu yazın, sigortaya verin ve dilekçenizi takip edin. Çünkü bazen dilekçe süre altı olabilir. Dilekçeni takip edin. Bazen ne yazık ki arkadaşlar sosyal sigorta, yani sigortada bazen e, baştan sallamalı, efendim git yargıya git hakkını ara diyorlar. İşte böyle bir cevap geldiği zaman ne yapmak gerekir? Hemen şunu yapacaksınız. Bir cevap gelseniz, cevapla şu tarihteki sizin cevap yazdığınızdaki kabul etmiyorum. Ben kesinleşmiş yargı kararı her ne kadarsa hizmet tespit davası olmasaydı bile burada eksik ücretlerim ödenmiş tespit yapıldığını, sizler görevinizi ifa etmeyip kamuoyunu zarara uğratıp kendine ve başkası, başkasına yarar sağlayacak şekilde işlem yaptığınızı, görevinizi ifa etmediğini Buna ilişkin görevi ifa etme hakkında da idari işlem yapılmasını, eksik sigortalarının tamamlamasını, aksi halde olursa suç duyurusunda bulunacağım deyip sigortaya cevap yazmanız gerekiyor. Normal şartta sigorta reysen, müfettişler reysen bakar, oradaki eksik günlerinizi, eksik primlerinizi tamamlar. Hem işsizlik maaşınız artar, hem rapor alırsan rapor ücretleriniz artar, hem de arkadaşlar emekli olduğunuz zaman emekli maaşınız bu durumda artabilir. Değerli arkadaşlar, bugün E Y T'li birçok arkadaşlarımızın ah ah vah vah deyip ne yazık ki isyanda olduğunu görüyoruz. Bizim bu dediklerimizi yapması durumunda hem maaşlarınız yükselecek hem de birçok haklarınız da daha çok olur. Ve ayrıca işverenler şunu yapmayacaklar. Ya biz nasıl bunları eksik ödeyelim? Eğer bunların parasını biz ödeyelim mahkemede, en azından primleri ödeyemeyelim diyebilirler. Bunu yapması halinde arkadaşlar net bunu söyleyeyim, beş yıl sonra bu ülkede kimse artık işçi haklarını çalmayacak. Türkiye'de ne yazık ki birçok işveren işçinin hakkını çalıyor. Çalıyor diyorum da çalıyor. Hadi desek ben çalmıyorum. Tamam. Elden para vermek işçi hakkı değil mi? Sigortasını yani primleri eksik ödemek, fazla meselesi tam ödemek veyahut da işçinin açığını alıp aman bir açık alıp da bunu işten tazminsız işten atayım, vicdansızlık yapayım. Veyahut da mahkemeye işçi gittiği zaman gidin yalan söyleyin diyor. O adam hakkını almasın diyor. Ben siz gidin yalan söyleyin, yemin edin. Bakın tanıklarına söylüyor, yemin edin diyor. Ben bu hakkını çalayım mı? Çalayım. Ben ve çocuklarım bu işçinin hakkını çalıp afiyetle yiyelim mantığı ile birçok işveren var. Bu zamana kadar kimse bunlar dememişler siz çalıyorsunuz. Ancak işçi bir ekmek çaldığı zaman hırsız, markette bir adam bisküvisi çaldığı zaman hırsız veyahut da belli bir şey çaldığı zaman hırsız oluyor. Kendisi yaptıkları zaman beyefendi olur. Ancak neden bunu söylüyor? Sermayenin gücü kendi yaptıkları suçlarını efendim normalmiş gibi gösteriyorlar. Ama garibanlar yaptığı zamansa farklı. Bu konuda işçi kardeşlerim de arkadaşlar oturarak hak alamacıklarını, bakın hak verilmez alınır mantığıyla mücadele etmeden hiçbir şey alamazsın olmadıkça kusura bakmayacaklar, patronlar size ne yaparsa azdır.
Böyle yaptığımız zaman ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Dürüst işverenler de ayakta kalır. Böyle yaptığımız zaman adil bir düzene olacağız ki, çünkü niye? Bir tarafta düzgün bir patron işverenler var. Her şey tam ödüyor, öbür tarafta çalan var. E peki ben buna nasıl rekabet edeceğim? Bu adam satıyor ürünü beşe, ben satıyorum ona. Niye? İşçinin haklarını tam ödüyorum, öbürü tam ödemiyor, çalıyor. Bu konuda dürüst işverenler de şunu demesi gerekiyor. Mehmet, sen işçinin hakkını çalıyorsun. Ben senin gibi hak yemem demesi gerekiyor. Türkiye'de nasıl? Mehmet altmış T L çalışıyor, biz altmış T L çalıştıralım. Mehmet çalıyor, bize çalalım. Türkiye'deki mantık şunu bu. Ama işçi kardeşlerimiz dediğim şekilde yaparsalar bu mantık yerle bir olur. Herkes hakkını, işçinin hakkını tam edecek, kanunlara uyacak. En iyi ürünü satan, en iyi hizmet yapan ayakta kalır, yapmayan yolcu olur. Arkadaşlar bütün işçi kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Hakkınızı arayın. Özellikle bu konuda uzmanlaşmış kişiler ile hareket edin. Aman şuna verdim, yaptım, şu değil. Gerçek anlamda arkadaşlar, yani hasbelkader bir iki tane iş yapmış insana değil arkadaşlar. Bu işe iyi yıllarını vermiş, çok iyi bilen kişilere hareket edin. Ben her zaman şunu söylerim. Hangi dilden konuşsan konuş. Nasıl konuşsan konuşalım. Önemli olan söylenen kelime, yaptığı iş, ilim irfanı. Çok güzel Türkçe ile konuşmak ile veyahut da böyle güzel algı yaparak da arkadaşlar bir şey olmaz. Türkiye'de şu var, çok güzel Türkçe konuşuyor, çok güzel ikna etti beni. Kandırmaca. Adamın yaptığı işe bakın, ustalığına bakın. Bu sebepten dolayı arkadaşlar tekrar tekrar söylemekte yarar var. Sürekli aynı kelimeleri konuşuyorum. Çünkü niye? İşçi kardeşlerimize gelen sorunların aynısı ben de onların anlayacağı şekilde anlatıyorum. Yoksa akademik dille konuşsak kimse Türkiye'de ne yazık ki anlamıyor. Doktor yazdığı reçeteyi kimse bilmiyor. Mahkemenin yazdığı karar vatandaş okuyamıyor. Yani hal böyle olunca gel de anlat vatandaşın derdini. Ama en iyi dert bu derttir. En iyi dert hak almaktır. En iyi dert hakkını arayan işçidir. Eğer işçi de hakkını aramıyorsa yapacak hiçbir şey yok. Demek kaderi bu. Ben hepinize teşekkür ederim. Konuyla ilgili arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü siz yorum yaptıkça biz yanlışlarımızı görüp veyahut da bizim anlatamadıklarımız yol yöntemi varsa da bu sefer sizin anlayacağınız şekilde size izah etmeye çalışıyoruz. İnşallah arkadaşlar faydalı bilgilerimiz olur. Çünkü biz her zaman şunu yapıyoruz. İşimizi yaparken birçok arkadaşlarımız bunu diyorlar. Allah size razı olsun. Bunu öğrendik.
Bazen insan iyi bir doktor aradığı zamansa bulamıyor. Bulduğu zaman parası da bile olsa bile Allah diyor buna da razı olsun ki bu var, param bile olsa bile derdime deva buldum diyebilmemiz gerekiyor diyoruz da daha doğrusu. Bu yüzden en büyük sermayemiz bizim öbür dünyada bir şeyler götürmektir.